Rastlamak ne kadar güzel anlatamam. Amerikalı olsam bile razıyım.
O konu için ailemi suçlaman gerekiyor.
Ben de bara gidiyordum. Bir şey getireyim mi?
Evet, viski. Buzlu olsun.
Birazdan dönerim.
Nate? Duydun değil mi?
Duydum tabii. Hatun'un birine içki ısmarlattın ha?
Evet. Ve içki ısmarlayan kişi de Nadine Ross.
Nadine Rose. Bir dakika, şu kiralık ordunun sahibi mi? Neydi Coastline?
Shoreline.
Doğru. Anlaşmazlık yaşamıştın hani.
Kibarca dersek öyle. Neyse ki bana karşı kin tutmuşa benzemiyor.
Ben gitmeye hazırım.
Pekala. Biz giriyoruz Salih. Sen de beladan uzak dur, tamam mı?
Bakarız.
Hazır mısın?
Evet, hadi gidelim.
Garson ve hizmetçilerin takıldığı yeri bulmak lazım.
Bir tanesini mutfağın dışına çekeriz.
O zaman mutfağın yerini bulalım.
Resmen ufak bir kasabayı beslemeye yetecek kadar yiyecek var burada.
Acaba burada düğün yapıyorlar mıdır?
Aha, yapıyorlar. Tam teşekküllü burası. Evlilikler, sünnet törenleri ve kara borsa müzayedeler.
Ama DJ'leri falan var mıdır?
Siktir.
İçeride garson görüyor musun?
Yok, birkaç silahlı aygır var sadece.
Ya bu da ne böyle? Bu kapı bina planında görünmüyordu. Ah, tabii ki kilitli. Pekala, B planı. Söyledim ya, kilitli.
Yine de kontrol edeyim dedim. Kilitliymiş.
Tamam.
Bayağı havalandırma kanalı var. Nathan, gel şuna bak.
Giriyoruz. Işık olmadan olmaz.
Elektrikte bir sorun var. Hı.
Yanında fener gibi bir şey var mı? Evet, bu iş görür. <laughs> İnsanın yanında sigara içen birinin olması iyi bir şey. Tabii koşmak zorunda değilse.
Şarabın kokusu sağ olsun, kafamın güzel olmasına az kaldı.
Allah'tan arabayı Sully kullanıyor. Menfez girişi varillerin arkasında olabilir.
Bu mahsuller bayağı nadir.
Evet, belki Alcazar güzel bir şaraba tava olur.
<laughs> Bu bana pek olası gelmedi.
Çıkmaz.
Hey, Victor'ın Nadine Ross'la konuşmasına endişelenmeli miyiz? Yani o kadının ekibi hakkında fena şeyler duymuştum.
Sully hakkında endişelenme. O adam diliyle her beladan sıyrılır.
Aferin.
İşte oldu.
Bu tarafa.
Hey, işte menfezler. Buradan çıkacağız.
Evet oldu. El açmana gerek kalmadı.
Çakmağı tutuyorum.
Çakmağı tutuyorum. Pekala, hadi bakalım. Evet, tamamdır. Havalandırma göründüğünden ufakmış ha.
<coughs> Ve daha da tozlu. Ha siktir. Garsonlar. Ama keltoş olan benimle aynı beden.
Adamlar garson sayısını bol tutmuş.
Sbrigati però. Sai che a questa gente non piace aspettare. Questa gente ammazzata. E una bottiglia da 3 euro. E andiamo.
Siktir.
Bu taraftan.
Tamam.
Hadi bakalım.
Asıl sen şşş.
Ehi, un po' di continuo, ok?
Ah, nihayet.
Dove diavolo si procurano tutta questa roba?
Sono pezzi rubati ai ricettatori, ai siti.
Temiz hava bekle bizi. Hey şuna bak. Şu radyo kuleli binayı görüyor musun?
Hapishane odasını mı diyorsun?
Ne dedin? Neyse, elektrik paneli orada.
Evet, doğru söylüyorsun. Bakalım şu kapıdan nasıl geçeceğiz?
Sam yukarıda. Seni kaldıracağım.
Pekala. Tamam.
İyi ki formunu korumuşsun.
Tamamdır.
Sully, şarap mahzeninden şimdi çıktık. Güç odasına gidiyoruz. Durum nedir? Sully, orada mısın? Ah, sanırım burada sinyal çekmiyor. Umarım başına bir şey gelmemiştir.
Tombala. Mutfağı buldum. Tabii ya, kilitli.
Sam, bak. Belki bunu kullanabiliriz. Bir pencere bulup mutfağa geçeriz.
Ah, güzel bir fikirmiş. Ben seni kaldırayım, sen de merdiveni hallet. Pekala. Tamam mısın?
Saklan, saklan. <laughs> Buonasera.
Ma che sta facendo?
Sivillere nazik davran Sam.
Ne? Adam donuyla ve birazcık da baş ağrısıyla uyanacak. Bu yollardan biz de geçtik biliyorsun.
Doğru.
Ben görevimi bitirdim. Sıra sende.
Tamamdır. Peki ben elektrik paneline gideyim.
Sam, iyi misin?
Evet, pantolon biraz dar geldi o kadar.
Bugünlerde epey moda bu.
Harbi mi? Roma'da Romalı gibi yaşamalı.
Vay, İtalya göndermesi ha? Çok ince.
Neyse ben balo odasına geri gidiyorum.
Sam, orada mısın? Sam? Sully? Harika. Millet, duyuyorsanız ben geldim sayılır. Birazdan oradayım. Gibi.
Ah, siktir!
O kadarla yırttığınıza inanamıyorum.
<laughs> Yırtık sayılmaz. Hayır, tam bir ay özgürlüğümüz elimizden alındı.
Peki ata ne oldu?
Neyse ki yanımızda bir sürü havuç vardı.
Tanıdık birini mi gördün?
Hayır. Öyle sandım ama değilmiş.
Ne zaman senin şu ortağınla tanışacağım bakalım? Drake?
Kendisi artık eski ortağım. Evet, bir süredir tek başıma takılıyorum yani. Drake yok artık.
Aa, yani öldüğü için mi?
<laughs> Yok canım, emekli oldu diye. Son duyduğuma göre evlenip aile babası olmuş.
Hmm.
Ha, bir anlamda ölü sayılabilir değil mi? <laughs> Victor Sullivan. Nasılsın bakalım?
Rafe?
Kaç yıl oldu görüşmeyeli? 10 yıl mı? 12?
15.
Vay canına. O kadar yıl geçmiş ama hala ölülerin malları için pazarlık yapıyoruz.
Öyle mi? Ailenin işini yürütmüyor muydun sen?
Hayır, artık kendi işim. Yani rutin işim bu artık.
Oho, çok kazançlı bir işin var. Muhtemelen bu akşam açık arttırmaya giren her şeyi satın alabilirsin.
Tabii ki alabilirim. Ama buna ne gerek var değil mi? Son günlerde gözüm sadece güzel şeylerde. Büyük şeylerde. Bu gece için bana bir tavsiyen var mı?
<laughs> Tabii. Ben de rakip arıyordum zaten. Ama <clears throat> aramızda kalsın, müzayedenin sırasını değiştirdiklerini fark ettim. Bana sorarsan birisi müzayedede hile yapmaya çalışıyor.
Nerede olduğumuzu unutma. Buradaki insanlar pek namussuz sayılmazlar.
İşte bu yüzden böyle bir yerde sürekli arkanı kollayan birine ihtiyacın olur.
Ah. Neyse, hatırlattığım için kusura bakma. Ama bir Amerikalı için çalışıyorsun.
İle. Bu sefer ortağız çünkü.
Anlıyorum. <laughs> Güçlerinizi birleştirdiniz demek.
Hmm.
Birazdan bir sonraki açık arttırmamız başlayacak. Trot Hanedanlığı'na ait işlemeli tahta haç.
Ah, fazlalık olduğum zaman anlarım. Size iyi eğlenceler dilerim.
Dur bir dakika Salih. Nereden öğrendin sen bunu?
Neyi? Bunu dediğin tam olarak nedir Rafe? Nadine, sanırım ortağın içkiyi biraz fazla kaçırmış.
Zırvalamayı kes artık ihtiyar. Buraya ne hileler yaparak girdiğini bilmiyorum. Ama eğer aklında Avery'nin haçını oynamak varsa bu mekandan nasıl çıkacağını söyleyeyim sana ben. Ceset torbasının içinde.
Rafe!
Neyse. Ne demek istediğimi anladın.
İkinizi görmek çok güzeldi. Nate. Nate. Lanet olsun evlat, nereye kayboldun sen?
Tamam. Elektrik paneli. Yapabilirim. Tanrım, neden güç odasına gitmeyi ben seçtim?
Capito? Sì. Non ci pagano abbastanza. Se dobbiamo fare anche gli elettricisti. Ai rossi non puoi dire di no. Ecco fatto. Oh, speriamo di non dover cambiare altri fusibili del cazzo stasera. Direi che per stasera può bastare. Ma che diavolo?
Pronto?
Hadi bakalım. Şimdi bu lanet devre kesiciler nerede? Ah, siktir ya. Sam, Sully, orada mısınız?
Lanet olsun evlat, nerelerdeydin sen?
Bin avro veren var mı acaba?
Başardım. Birkaç defa yakalanıyordum ama...
Bak eğer elektriği keseceksen şimdi tam zamanı evlat.
20 bin avro veren var.
Pekala, panele ulaşmam için bana bir dakika verin.
Bir dakikamız falan yok. Rafe sizin haçı alıp buradan gitmek üzere.
Ne? Bir dakika. Rafe mi? Rafe burada mı?
Evet, Rafe burada.
Ve an itibariyle en yüksek teklifin de sahibi.
60 bin avro oldu.
Pekala, fiyatı arttır.
İyi de neyle? Bende o kadar para yok ki çocuklar.
Teşekkür ederim.
Sully, haçı çalıyoruz. Unuttun mu?
Ne yükseldi?
Ya blöfümü yerse ne olacak?
Teşekkür ederiz.
Yemez.
En yüksek teklif 90 bin. Artıran var mı?
Beyler, eğer haçı almazsak beni ölmüş sayabilirsiniz.
Evet. Eğer en yüksek teklif bende kalırsa da ölüyüz zaten.
Sully, bana biraz daha zaman kazandırman gerek.
Eğer teklifi artıran yoksa?
Güven bana.
Son bir, son iki.
Ah siktir ya.
Bene, salonumuzda 100 bin avroluk bir teklif var. Grazie. Başka teklifimiz var mı? Teklifimiz 110 bin avroya yükselmiş bulunuyor.
Battı balık yan gider artık.
Fiyatımız
Merak etme. Birazdan oradan çıkacaksın.
Umarım öyle olur.
Pekala.
80 bin avro oldu.
Evet.
Son teklifle 190 bin avroya ulaştık. Aman tanrım, şu anda 200 bin avro veren var. 210 bin teklif eden var.
Pekala beyler, panele ulaştım. Hazır mısınız?
Hiç olmadığım kadar. Victor?
Bir saniye durun.
Beyefendinin teklifi 220 bin avro.
500 bin avro. Bu işe noktayı koyalım.
Grazie. Teklifimiz 500 bin avroya yükseldi. Beyefendinin yeni teklifi var mı?
Bir an için beni endişelendirdin Victor. Seni öldürmem gerekecekti.
Tamam. Bu göt herifin gecesini mahvedelim hadi.
Başka teklif var mı? Öyleyse son bir, son iki. Bu parçayı 500 bin avroya... Bayanlar baylar lütfen sakin olun. Jeneratörümüz birazdan devreye girecek.
Gitmiş.
Sbarrate tutte le uscite!
Açılın, çekilin yolumdan. Durdurun onu. Hey, durdurun o adamı. Ne yapıyorsunuz siz?
Fermo!
Gitmesine izin veriyorsunuz. Dilimizi bilmiyor.
Sparisci!
Tamam.
Sam, bana haçı aldığınızı söyle.
Aziz Dismas şu an yanımda. Selam vermek ister misin?
Eşek arısının kovanını dağıttık. Balo salonu kilitlendi ve güvenlikler deli gibi koşturuyorlar.
Victor, kaçış aracımız nerede?
Ön taraftaki garaj yoluna gelin. Işıkları takip edin yeter. Aracı oraya getireceğim.